Haluk Çetinoğlu, avukatın geldi.
Beni çıkarırlar şimdi. Dedim sana benim hikayem uzun bitmez diye.
İnşallah. Böyle olsun da hikaye önemli değil.
Sen de umarım bir an önce özgürlüğüne kavuşursun.
Benim için fark etmez. Ben burada da özgürüm.
Eyvallah.
Bekle.
Ay Meltemciğim ne olur üzme kendini. Lütfen rica ediyorum ya.
Ay Gönül nasıl üzmem kendimi? Yani ya ceza alırsa ya bu yaştan sonra ay hapse mi girecek?
Ya ablama sorsaydık bari, o anlar bu işlerden. Yani ceza alıp almayacağını en azından söylerdi babam.
Ay sakın sakın. Yani bir de onları da oralarda arayıp böyle huzursuz etmeyelim sakın.
Meltemciğim, Tuna avukatla yanında. Şimdi birazdan ararlar. Avukat zaten kesin çıkar diyormuş.
Ay inşallah, inşallah.
Belki avukata bile gerek kalmaz. Dedem halletmiştir meseleyi.
Yani.
Keşke Hüseyin de içeri böyle atsalar. Ne güzel. Hem bana tatil olurdu hem de ona.
Kapı çaldı.
Dedem geldi.
Aç.
İyi, İnşallah güzel haberlerle gelmiştir. Hoş geldiniz Kemal amca. Diyeceğim ama pek hoş görünmüyorsunuz.
Dede, babam çıkacak mı?
Baba ne oldu söylesene.
Vallahi arkadaşlarımın elinden bir şey gelmiyor.
Yapma baba ya. Ay çok umutluyduk senden.
Yani hayatım şimdi söyledikleri doğru.
Ne diyorlar Kemal amca?
Yani şimdi bir darp söz konusu. E bu durumda her şey savcıya kalıyor. Yani bu süreçte de tabii kimse müdahale edemiyor. Ki etmeleri de doğru olmaz zaten.
Ah Haluk ya, ah Haluk ya.
Meltemciğim lütfen üzme kendini. Yani avukat halleder belki.
E bak evet doğru söylüyor. Yani o bütün hukuki imkanları kullanır.
Ay arıyorlar. Tuna arıyor.
Aç.
Efendim Tuna. Evet. Evet Tuna. Ha. Tamam. Peki. Hoşça kal.
Ne oldu, ne diyor?
Meltemciğim, e, savcı yarın bizzat ifadesini alacakmış. O yüzden gece gözaltında kalacakmış.
Ne oldu evlat?
Savcı ifademi sabah alacakmış. O zamana kadar bırakmıyorlar.
Ha bu gece buradasın yani.
Öyle.